Adama soruyor gence. Bak şimdi insanların imanları nasıl böyle söküp alıyorlar. Halis Hocam. Diyor ki sen de İncil'e inanıyor musun diyor. İnanmıyorum dese dinden çıkacak. İnandım dese dinden çıkacak. Bak şimdi tuzağı görüyor musun? Bak. Peki hocam nasıl olacak bu? İnandık dedik, gittik gümbürtüye. Ya inanmadık dedik. Yine gittik gümbürtüye. Şöyle diyeceksin. Ben şimdiki tahrif edilmiş İncil değil, ona inanmıyorum. Ya gerçek İsa Aleyhisselam zamanında indirilmiş İncil'e ben inandım. Şimdi inanmadım dersin, o tahrif edilmiş İncil içerisinde gerçek indirilmiş ayetlerde olabilir mi? Olabilir. Bu ihtimal var. İnanmıyorum dersin, bak inkar etmiş oluyorsun. Özet, ben Allah tarafından İsa Aleyhisselam'a indirilmiş olan gerçek İncil'e iman ettim. Böyle diyeceğiz arkadaşlar. Ve çok çok böyle kişinin imanını söküp alacak sualler soruyorlar. Bugün ya yaşadığımız şu ortamda ya müthiş bir kirlilik var abi. Müthiş bir ya. Bu son zamanlarda çok hız kazandı yani. Artık peygamberi sorgulamayı geçtiler. Şimdi Allah'ı sorguluyorlar. Allah'ı. Görüyor musun? Haşa. Rabbim muhafaza etsin.